Hikaye Modu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Türkiye'de yine ilk ve tek olarak oynadığımız FIFA on altı kariyer modunda Antalyaspor'la ikinci bölümdeyiz. Orkun'la ilk bölüm oynamıştık. Malum yenilmiştik. Ee, oyuna henüz alışma ve e, oturma aşamasındayız. Aslında o yüzden de bu turnuva bizim için çok iyi oldu. Hemen hızlı bir şekilde maça geçelim. Ee, bir bakalım neler olacak. Metz'le oynuyoruz. Metz, dur bir dakika, ben o zaman kırmızı giyeyim. Onlar da beyaz giysinler. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Taktiğimi hafif değiştirdim diyebilirim. Bir oynayalım bakalım.
Well, welcome again to the European International Cup pre-season tournament.
Ve Avrupa İnternasyonel Kupası'nda rakibimiz Fransa'dan Metz.
We are at the second match stage for you.
Biz de Türkiye'den Antalyaspor. Samuel Eto'o'nun liderliğinde Antalyaspor çok transfer ihtiyacı var.
Obviously, the players aren't fully match fit, but uh, there's a lot of cameras and a lot of supporters, so expected to put in a good performance, and it's not always easy.
Çok. O yüzden bu turnuvayı oynuyoruz. üç beş kuruş gelirse onu da transfere aktaracağız arkadaşlar. Hemen hücum oynayalım. Bu maçta
Metz in action today against Antalyaspor.
Brent. Bu maçta kendimizi göstermemiz lazım.
Here's the way Metz are going to line up today, their eleven players. Well, more often than not, we're looking at teams that shape up this way, Alan.
Lazarevic'i görelim. Lazarevic.
Yeah, such a popular system, four two three one.
Lazarevic baktı içeriye. İyi orta yaparsa oradan vururum olmadı.
A lot of stability. Four by the striker good players.
Aman Çiko mu Gülerme mi Gülerme.
It's a really potent system.
Bu maç Antalyaspor daha iyi oynayacak ümit ediyoruz.
He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team.
Ama oraya değil işte Bülent. Aman pasa bak. Çok iyi pas atıyorlar arkadaşlar. Rakip takım çok iyi paslaşıyor.
Defender to it first.
Yani onun çaresini nasıl bulacağız bilmiyorum ama bir şekilde artık onu ayarlayacağız. Valla zor yani işimiz. Şöyle Brent doğru verelim. Brent oradan bir fırlarsa fırla Brent, fırla Brent, fırla, fırla.
Attacking well here.
Çek topu, çektin. Yapıştır onu. Girsin mi aman dedim be.
Come out and pick that up.
Oraya kadar iyi geldin. Harikasın. Brent biraz ümit verdi. Brent Antalyaspor'un aradığı yıldızlardan biri olabilecek mi bilmiyoruz.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Ama bir katkısı olacağı kesin.
Shots on here.
Eto döndü, vurdu kaleye dışarı.
Yeah, thought he might have done better there. A little bit of time and space position.
Aman Eto. Antalyaspor bu maçta biraz daha hareketli. Bu maçta Antalyaspor biraz daha hareketli. Guilherme baktı, verdi pasını Lazarevic. Lazarevic al topu gidiyor. İçeriye girin dedi. Kimse yok içeriye. Gir Lazarevic. Sen gir Lazarevic. Sen gir. Penaltıya kadar gider o top.
And the defender has dispossessed him.
Aman be, orada vurdurmadılar var ya. Müthiş savunma.
Benim kesinlikle forveti birinde alıp ikileme... Adam nereye gidiyorsun abi? Abi nereye abi nereye gidiyorsun? Bana bir anlatır mısın?
Well, it didn't quite cause the problems that it looked as though it would, that cross.
Çok merak ediyorum. Nereye gidiyorsun?
And now the defending team can play their way out of trouble.
Oraya değil ama o... Neyse artık güzel oldu. Topun yönünü... O harika geçti Brand. Müthiş.
Oh, in goes the cross. Good distance and clearance back.
Oraya değil ama işte harika geçtin ama ortayı da öyle bitirmeydin çok iyi olacaktı. Hocam el var orada. Hocam. Öyle bir şey yok orada, yok. Yok öyle sana. Öyle sana kolay orta yok.
First touch was poor.
Ne oldu lan? Kafanız mı karıştı? Çok iyisin.
Chico
Harika gidiyorsun çocuklar. Bravo.
got on the ball in midfield.
Oraya değil aman be.
Well read by the player. Very well there to stop the cross.
Çok güzel. Sakin. Oraya değil işte abicim şu pasları. Orta sahadaki oyuncularımızın tabii ki pas yeteneği çok düşük arkadaşlar.
This is the kind of uh, pitch that I think attacking players favour, Alan, don't they?
Yani bu şekildeki e, ayağa paslarda biraz zorlanıyoruz.
I think they do, yeah, because uh, it means mistakes from defenders and, uh, you know, a little bit of miscontrol, loss of footing, and uh, you're in.
O yüzden orta sahayı mutlaka takviye, mutlaka. Genellikle kiralık oyuncuları deneyeceğiz bu sene. Çünkü çok fazla satın alabilecek oyuncu alabilecek kadar. Abi topu aldım. Bak ya.
Not a good challenge by the defender.
Şu topu atmalar. Lan kendi kanına atıyorsun.
And that's deflected behind. It will be a corner.
Şu topu öne doğru açmalar beni deli edecek ya. Yapma. Yapma.
A couple of teammates who are clearly on the same wavelength.
Yapma. Saldırın. Saldırın. Çocuklara basın.
But now he's looking for some support. They've got a great understanding, this team. Just look at the passing.
Oğlum o adam nereye gidiyor?
Here's the shot. Great stop. Tremendous understanding from these players.
Aman.
And the cross comes in now.
Vur kafayı. İşte bu be. Savunmada o tık hareketi illa bir yapacaksın değil mi? İlla bir dokunacaksın topa.
Chico.
Chico'dan güzel pas. Brand. Oğlum.
So it's half time and we're still waiting for that first goal.
Of. İyi, iyi kapıştık. İlk yarı bayağı kafa kafaya. Yarı forvet arkasına Erman Kılıç'ı aldık.
For the change, or the changes, I should say, there are two players coming on.
Guilherme biraz yorgundu.
Here we go into the second half of this second match in the group stage.
Orta sahada alternatifimiz yok arkadaşlar. Bol bol sağ bekimiz var.
Yeah, looking forward to it.
Hepsi birbirinden beter.
It was uh, quite a closely run affair, so uh, I wonder if that will continue in this second half.
Hepsi birbirinden kötü. Bol bol bekimiz var.
Passing in front of the opposition.
But they're still keeping the ball. That's important. Here's the cross.
Yaptırma orada orada. Harikasın be.
Trying to get the cross in. Well blocked by the defender.
Çok güzel geldiniz be. Geç onu. Harikasın Brent. Hocam var ya böyle fauller yapmıyor musunuz?
Stop the game. Free kick.
Ver hocam kartı ver. Artık bunda affetme.
It's a yellow card, and this is certainly yellow card, wasn't it?
Hiç iyi, var ya bak aklını alırım Thiago Gomez.
Yeah, I think so. Looking back on it, he had no choice at all.
İşte benim böyle oyunculara ihtiyacım var. Benim böyle
Here's uh, Eto'o. Well, that's good support as they build this attack.
Eto. Eto. Herkes Eto ne yapacak diye bekliyor. Eto da bekliyor.
Now the shot!
Makun vurdu gol. Aman be. Ulan geri dedim ha.
Cleared his lines.
Makun sürpriz bir isim.
Might be dangerous from the corner.
İş üç çıkardı. Şöyle bir bakalım. Şöyle diyelim. Şöyle az dışarı doğru. Vur oğlum kafayı. Aman.
Oh, in goes the cross. Well, it was considered, controlled attacking play, but it's come to nothing in the end.
Aman. Bir daha girdi. Bir korner daha aldık. Haydi bakalım.
Now they've got to think about defending against the opposition.
Kim var bizim duran toplarda bu? Toplar herhalde en iyi Brand kullanıyor. Bakıyoruz. Ee, evet en iyi Brand kullanıyor. Az daha şöyle dışarıya doğru. Vurdu, gol oldu mu?
Terrific stop!
Aman. Vur oğlum. Ulan vurun lan biriniz.
Credit for shooting, and it wasn't.
Ulan. Bravo.
Chico.
Şimdi Chico. Chico aldı önüne boşluğu gidiyor. Chico bakalım.
And shoots!
Erman vurur mu? Ulan var ya şut çektirmiyorlar. Şut.
Evenly matched. And it's been the case here.
Harika aldı önüne Erman Kılıç.
Gonna cross it.
Erman'dan.
Driven goalward, volleyed goalward.
Vurma Krona be. Oğlum nasıl bir vuruş? Oğlum o nasıl bir vuruş lan?
Oh, I thought we'd see the breakthrough there, but what a fantastic save from the keeper to keep it scoreless.
Seni vuracağım topa. Yine Brand. Yine aynı yere.
For it with the fist.
Yine. Pas yok sana. O daha yeni girdi.
On the attack here. And the cross comes in now. Well, the ball perhaps a better response from his teammates in the middle.
Vur kafayı be. Vurdurmadı.
Defender got there first, though.
Bir korner daha.
It's a crucial corner here, and this might be their last chance.
Biraz daha dışarıya. Vurur musun?
Shots on here, and the goalkeeper got a touch to that.
Makon vurdu. Vur.
He's
Vurdu, gol oldu mu? Offside mı? Offside. Allah'ım offside.
offside. It's not gonna count. Now the shot! Goalkeeper hangs on.
Öyle gol olmaz. Öyle gol olmaz. Adamın aklını alırım. Aman be. Ulan gene gol atamadık ya.
Another piece of great defending.
Arkadaş.
Some shots and plenty of them.
Bu arada e, siz görmediniz tabii ki ben maçtan önce oyunculara antrenman yaptırmaya başladım. E, işte Diego Angelo'ya, Chico'ya, e, Guilherme'ye, Brent'e ve Samuel Eto'ya e, kendi bölgelerine özel antrenman yapmaya başladım. üç gün daha kaldı. Hepsini yaptı bu antrenmanı. Simüle ettirdim. üç gün sonra tekrar antrenman hakkım doğacak. Yine tekrar antrenman yaptırabileceğim oyunculara. Biraz şöyle bir ara transferlere bakalım neler neler yok.
Evet arkadaşlar, bir sonraki maçın kadrosunu kurarken size yeni transferimizi göstermek istiyorum. Bu arada ben ufak bir transfer açıklaması yaptım. Malum paramız yok. Genelde kiralık oyuncu alabiliyoruz. Bayer Leverkusen'den genç bir yetenek aldık. Kimdir bu adam? Bu adam adı Jonathan Tah. on dokuz yaşında, özellikleri yetmiş üç. Bayağı güçlü, markajı yüksek, kafa isabeti olan bir doksan dört boyunda, doksan sekiz kilo maşallah. Zayıf ayağı da iyi durumda. Güçlü özelliği var. Çok işimize özelliği yetmiş üç. Hemen Angelo'nun yanına koyarak defansı yükselttik arkadaşlar. Evet, şu an defansın göbeği hiç fena değil. Ee, hemen hemen iyi bir defans oldu şu anda. Defansın göbeği biraz daha iyi oldu. Daha sonraki transferlerde görüşeceğiz yine. Çalışıyoruz üzerinde. Hala çalışıyoruz. Ve Kaiserslautern'la oynuyoruz arkadaşlar. Kadromuz yine aynı. Ve Avrupa Internasyonel Kupası'nda grupların son maçında Kaiserslautern'le tamam mı devam maçına çıkıyor Antalya.
Well, the players getting better game by game. It's the third round of matches in this European International Cup pre-season tournament.
Sanırım öyle bir şey.
Yeah, we're getting into the swing of things now.
Galiba öyle olmalı.
We've seen some pretty entertaining football so far.
Bakalım Tah nasıl bir oyun gösterecek.
Hoping for more of the same here.
Bu maçta atak oynamak zorundayız.
This is the lineup.
Kontra'ya çıkabiliriz.
Julian Brandt starts looking to recover his form.
Aslında kontrada oyun oynamıyoruz ama.
Samuel Eto'o is the main striker today.
Samuel Etoo, evet.
Now he's looking for support. Shot on! Oh, the crowd on its feet.
Öyle gol olmaz. Öyle gol olmaz. Tah. Bakalım bize nasıl bir katkısı olacak bu Tah'ın.
Maku.
Makun şu, şu boşluğu değerlendirdi Makun. Verdi pasını.
Chico.
Verdi pasını.
Wasteful pass.
Aman be.
Error, really.
Abi ne kesti o pası ya. Değil mi kartı?
Oh, the wall's done its job. Samuel Eto'o.
Lazarevic harika geçti Lazarevic.
Attacking well here.
Lazarevic.
Goes for goal!
Lazarevic vurdu.
Very good stop here. Referee's given a corner.
Aman. Kaleci çıkardı Lazarevic. Biraz daha dışarı doğru oynayacak bu sefer.
And he's met it again.
Vur kafayı. Aman ne gol oldu be.
First goal of the game.
Antalyaspor ilk golünü attı. Hemen kameraya doğru koşuyor Chico. Hareketini yap kameraya hadi. Hep beraber. Hep beraber. Kimsin sen? Kim bu? Chico mu bu?
A goal of uh, top class, really, here.
Kim bu?
Well, it was a, a really accurate deliver and a fantastic finish by the boy.
Top class gol attı Antalyaspor. Aman. Kim? yirmi numara Chico'ydu galiba.
Another angle on it here.
Yanılmıyorsam. Karambolden iyi faydalandı. Kimsin sen? Hala adını göremedik. Antalya'nın ilk golünü izleyelim. Kaiserslautern üzgün. Golü atan Chico.
Had a third of the game.
Evet. yirmi numarayla Chico golünü attı.
Finally got the first goal of the game.
Angelo. Çok güzel. Harikasın çocuklar. İyi oynuyorsunuz.
Çok güzel geldiniz. Eto. Eto boşluğu yakaladı. Eto.
Shots on here. He hasn't done that.
Eto köşeye gördü, olmadı.
Yeah, back in ninety-nine.
Aman. Güzel pas. Çok güzel pas.
Jean Makou.
Harikasın. Lazarevic. Geçer Lazarevic.
Tremendous piece of play.
İyi oyuncularından Lazarevic. Lazarevic.
Here's the shot.
Vurur Lazarevic.
Save.
Aman be. Gidiyor bu. Ben de yanında yükeceğim. Hiç kaçma, hiç kasma, hiç adamı asılmaya çalışma.
And shoots!
Aman.
Such a narrow margin. That would have been the equaliser.
Aman. Sakın varlığı bize bir güç verdi. Ama bize bir tane daha bir stoper alırsak. Bir tane daha stoperden önce. Aman.
Chico. Makou.
Harikasın Chico. Makun. Çok güzel. Bravo çocuklar. İşte böyle oynayın. Aman güzel olacaktı o.
That's half-time.
Sorun yok. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Güzel güzel. Tamam.
We are on match day three, remember, in this competition of the group stages, and we're into the second half of this fascinating fixture.
Çok güzel geldi. Brand. Hop. Verdi pasını. Çok iyi geçti be. İşte bu. Geçirim onu. İşte şurada ikili mücadelelerde orada adam akıllı bir sağ bekim olsaydı o deparı yapan o topu vermezdim. O topu vermezdim. İşte o ne hocam? Şş, hop. Ulan o topu alırım, alamadım be. Bakalım ne olacak orada. Aman. Kaçacaksın değil mi oradan biliyorum.
Very good passes.
Tah geliyor, tah geliyor, tah geliyor.
This team are passing the ball beautifully.
Tah'ı geçemezsin sen. Onu bir geçeceksin.
Got to cross it. Well, he's got his fist to it.
Aman. Kaleci sakin. Beni üzecek işler yapma. Oha Tah.
It's a useful position, this, for the free kicks.
Yapma hocam, hiçbir şey yok omuz omuza ya. Adam güçlüyse ben ne yapayım? Tah'a bak maşallah. Bu toplar hiç iyi değil arkadaşlar. Bu toplar, tırsıyorum bu frikiklerden. Çünkü çok iyi kullanıyorlar.
Oh, great work by the keeper.
Neyse kalecinin üstüne attı.
Kaiserslautern
Kaos alırdı çünkü. İşte Tah müthiş durdurdu.
nine to keeper along. Not anymore.
Harikasın çocuğum. Güzel geçti.
Makou.
O topu ben on dakika önce atmıştım ya.
Makou. And there is some uh, backup for him in this position.
Lazarevic. Lazarevic içeri doğru yüklendi. Lazarevic.
Now the shot!
Yapıştırır mısın Lazarevic?
With the shot there.
Yeah, thought he might have done better there. Had a bit of time and space. Good position.
Aman Allah'ım. Lazarevic. O top direğin içinden geçmiş.
Yok öyle. Aman.
Shot on! That's gone in harm's way for a goal kick.
Oradan girmez. Oradan girmez. Sakin. Savunmamız daha başarılı. Biraz daha öğreniyoruz savunmayı. Sakin. Bravo. Top bizde olsun. Şunlar hop.
He's got support here.
Hop. Hop.
Samuel Eto'o.
Eto.
Oh, he's a, got his shot off now.
Eto. Yap bir şeyler. Aman. Kol elinden kaydı ama neyse, korner oldu zaten. Yine bir duran top. Yine etkili olabilir Antalyaspor. Bu sefer çok dışarıya attım.
Good clear. Goes for goal!
Yapıştır oğlum. Aman giriyordu be.
Well, they've got a corner now.
Aman sen kimsin ki?
Possibly a chance to add to their lead.
Kandemir. Sürpriz bir isim. Sakin. Brand.
Here's the cross. They put that cross far too close to the goalkeeper.
Vur oğlum içeriye. Ulan biraz daha dışarıya be. Oğlum bala bak.
Right from the beginning, we've never known which way this game is gonna go, and it, it's kept its drama right to the last.
Lan. Lan.
Shots on here. Yes, a late, late goal here.
Böyle bir şey yok ya.
Well, he's just placed that first time, guided it into the bottom right corner.
Topu adam nasıl bıraktı abi ya? Böyle gol yenmez arkadaş ya.
It is. You can tell he knows the game.
Arkadaş adam var.
He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Top verdi. Top verdirmiyorlar ya. Böyle bir şey yok.
Actually, that interception could have decided the game, protecting the position. Chico. And he's moved in, trying to jostle the opponent off his stride.
Brand yap son dakikada bir güzellik.
Lost the ball.
Ulan orada nasıl olur?
And there it is. It's ended level as the final whistle goes.
Vay. <laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Well, I thoroughly enjoyed the day.
Yani çok uğraştık arkadaşlar.
I thoroughly enjoyed the game.
Bayağı bir ama iyiyiz ya.
And it's finished as a draw. Not.
Daha iyi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, katıldığımız turnuvadan bir nokta iki milyon euro almışız. Olsun, yenildik, beraber kaldık ama paramızı da aldık. Daha doğrusu bir nokta iki milyon euroyu bizim bütçemizi ilave etmişler. Artık kaç para aldık onu bilmiyorum. Ee, bizden memnun kalmışlar. O da güzel. Tamam, iyidir diyelim. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde e, size biraz daha antrenman vesairelerle anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince biraz transfere bakacağım. Ee, şöyle bir son olarak kadromuzu göstereyim. Evet, transfere ihtiyacımız var. O bir kesin. İyi bir kaleci ihtiyacımız var. İki tane beke ihtiyacımız var.
Hatta hatta bir orta saha ihtiyacımız var. Bakalım ne olacak. Çok ihtiyacımız var. Birileri satmam lazım. Öyle görünüyor. Bakalım neler olacak. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bakacağız, edeceğiz artık. Elimden geldiğince takımı adam etmeye çalışacağım. İlk sezon beklentiler biraz düşük olacak gibi. Şimdilik bizden bu kadar. Türkiye'nin ilk ve en iyi FIFA on altı kanalında sizlere görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.